Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayça. Ekim ayına geçtik ve yine Ekim ayında sizlerle yeni bir kahve falı ile birlikteyim. Tabii ki boğa burçları olunca böyle bu fala ayrı bir özen göstereceğim. Onu da baştan belirteyim. Artık diğer burçlarda kusura bakmasın ama en çok beğenen burcun boğa burcu olduğunu hissettiğim için bu böyle. Hemen bakalım neler var sizin için. Aynı zamanda şöyle bir tarot kartım var. Bunu da sona sakladım. Evet, hemen açalım. Bana verdiği enerji ilk başta açılırken gayet güzel. Çünkü telvelerin çok net bir şekilde dağıldığını görüyorum. Ve burada baktığımda bu ay özellikle böyle ışıl ışıl çıkmışsınız gerçekten. Çok ferah bir fincanınız var sevgili boğa burçları. Yani burada böyle iki ayrı yerde iki ayrı parça görüyorum ve bunlar bir şekilde kavuşuyor olarak çıkıyor. Sanki bunun planı da önceden yapılmış. Hayatınızda ulaşmak istediklerinize ulaşacağınıza yorumluyorum sevgili boğa burçları. Çünkü bu iki, iki ayrı parça aslında birbirinin olarak gözüküyor, bir bütün olarak gözüküyor. Onları da bir araya getiren böyle sürpriz olaylar olacak. Kutlama gibi. Bunların da çok iyi olacağını görüyorum. Hayatlarınızda ulaşmak istediğiniz bir şeyler varsa onlara kesinlikle ulaşıyor olarak gözüküyorsunuz yine bu ay içerisinde. Hangisinden başlasam iki ayrı telve var. Burada yine böyle oturmuş bir insan figürü olduğunu gördüm. Sadece omuzları çıkmış, bakışlarında bir şey var ama yani bir kararlılık var. Böyle egzantrik bir şeyler var yani. Ve onun da yine hayatında bir takım şeyler kazanmak istediğini gördüm. Bunları da başaracağını düşünüyorum yakın zamanda. Gördüğüm ikinci kişiye bakarsak onun da başında hemen dalgalanan bir bayrak çıkmış ve odasında böyle asılı küçük bir çanta olduğunu görüyorum. Yani böyle dizlerini bükmüş, sanki bir işi nasıl yapacağını düşünüyor olarak gözüküyor. Bu çanta da onun odasında hemen aslında görülebilecek bir yerde, çok küçük bir çanta olarak çıkmış ama aslında çok büyük şeyler sığdıracak buna yani. Sanki çanta küçük ama böyle içine bir görünmez büyütme büyüsü yapılmış gibi bir şey. Her şey ona sığacak olarak çıkmış ve hayatınızda mutlaka kazanmak istediklerinizde yine kazanacağınızı düşünüyorum. Ekim ayı içerisinde S harfi görüyorum. Bu da yine adında ya da soyadında S harfi olan birisi varsa onu temsil ediyor olabilir ama gerçekten parlıyorsunuz, ufkunuz gökler kadar açık. Önünüzde de hiçbir engel yok, bir tamamlanma aşaması sizler için. Genel olarak şunu da düşünüyor olarak çıkmışsınız. Hayatımda kendime bir şeyler nasıl katarım der gibi bunu da böyle yeni bir bakış açısı getirerek başaracaksınız ve yani gayet güzel. Evet, burada hayatınızda sanki size düşen payların olduğunu görüyorum. Burada biraz daha böyle silik çıkmış telveler. Buraya baktığımda ise Boğa burcu zaten astrolojide de ikinci evdir. İkinci ev her zaman kariyer ve finanstır. Yine bazı kariyer ve finans ölçütlerinizi görüyorum. Burada bir E harfi gördüm. Yine sanki dediğim gibi dökülüyor o nimetler, kısmetler karşınıza bir şekilde çıkıyor ve bunları da kazanıyor olarak gözüküyorsunuz. Hemen şöyle tabağınıza geçelim bakalım, tabağınızda neler var. Evet, hemen şöyle getirdiğimde yani hayatta bazı faktörler vardır mutlu olmak için devreye girmesi gereken. Burada o faktörlerin hayatınızda olacağını görüyorum. Bilmiyorum, bir öğretmen edasında da çıkmışsınız olabilirsiniz. Ya da hayatınızda o şekilde kendi görüş açınız var diyeyim.
Ve burada gerçekten böyle hayata adeta bir tarihsel dürtüyle yanaşıyor olarak gözüküyorsunuz. Aynı bir inkılapçı gibi bir takım şeylerden güç alıp bunu hayatınızda yönlendirebiliyorsunuz. En azından ben öyle görüyorum. Ve kuşaktan kuşağa da bu böyle devam ediyor olarak gözüküyor. Dediğim gibi bazı kendi hayatınızda benimsediğiniz düşünceleriniz var. Her insanın vardır. Ve burada özellikle bu bakış açısıyla ilerleyip kendinizi kazanımlarla da kuşatacağınızı görüyorum sevgili boğa burçları. Hemen sizin için çektiğim Katina kartına geleyim. Katina kartı özel bir karttır. Ve burada bir farklılık olsun dedim. Katina kartı ekleyeyim dedim. Zaten çekmeden önce de sizin ışıldayacağınızı hissetmiştim. Katina kartı da beni yanıltmadı ve yıldızlar kartı geldi. Yıldızlar kadar açık parlak bir enerjiniz var bu aralar ve şöyle de bir şey var. Boğa burcu genellikle çok olmasa da biraz inatçıdır ya. Biraz yani o istikrardan dolayı biraz inatçılık vardır. Bu ay özellikle bunun olmayacağını hissediyorum. Kendinizi son derece özgür bırakmış bir enerji hissettim. Aşkı istiyorsanız o da karşınıza çıkacak. Ve dediğim gibi her şey güzel gözüküyor. Gökte yıldızlar vardır. Ve böyle bir yeni ay vardır, hilal vardır, ayça vardır. Umarım en güzel dilekler gönlünüze ne diliyorsanız. Ben de fallarınıza bir ay ışığı gibi doğarım. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle.